Dalgaların pes ettiği sahilim, gör beni, üstüme gelen tüm dertlerin katilidir azmim. Tahmin edilen hamleler düşman çark eder keder belimde kemer sıkı durup umudumu emer. Küllerinden doğmaktır küskün kalamam hayata süngü hedefimde. Böğrüm kanar ölürüm her nefeste umut dolar içime, zihnim kovar şerrini en dibe. Yeah, ışık var inine, savaşmadan kaybetme, direnmekten dönmek yok. Bana yakışmaz ki vazgeçmek. Rüyalarımın peşinde cesaretle koşturdum. Dost dediklerim fırsat bilip kan kusturdu. Ailen tuz buz olur sen kundakta çaresizken, vicdan bencil olup yoluna giderken elimle koymuş gibi bulurum. İçimdeki kartala yok uçurum.
Sen vazgeçme, her şeye rağmen tutun hayata.
Asla, asla.
Sen vazgeçme, kal dünyada, tutun rüyalar.
Kara Fatma dişler kırılır sıkmaktan, tırnaklarım kanar. Boyun eğmeden verdim ayar. Kilitler kırılır, kalbim çatlar, yarıklardan içime umudun nefesi sızar pataklar. Azmim, tahmin edilen hamleler düşman çark eder keder belimde kemer. Durmak yok hayata sarılarak, dorukta ol her elini verdiğinde kopar kol. Taşlar yerine oturunca anlar o. Irkçıların ön yargıları ezemez benliğimi. Karanlık yarımı çabuk bağladı kimliğim. Gönüllerin tasıdır gönlümdeki cevher, beni kahredenler bu tebessüme dünya verenler.
Sen.